Pamukkale'deyiz. Pamukkale Türkiye'nin nadide yerlerinden bir tanesi. İşte sizler için buraya geldik. Şimdi hep beraber gidelim. Orayı keşfedelim. Ne yaptın karım? Bir yere kadar geliyoruz burada. Şimdi ayakkabıları çıkarıp buradan sonra bu kar tanelerinin üzerinden devam edeceğiz. Haydi. Buradan sonra çıkarıyoruz ve artık
Soğuk lan.
evet, Sebahattin Bey'le beraber devam ediyoruz. Pamukkale Türkiye'de gerçekten özel bir yere sahip. Burada gördüğünüz sabahın erken saatlerinde olmasına rağmen oldukça yoğun turist ziyareti var. Başlangıçtan itibaren böyle pamuk gibi kar taneleri gibi böyle yakına gelelim. Şu güzelliğe bak yani böyle yakından bu dokuyu böyle göstermek istiyorum. Böyle çok muhteşem bir şey. Sebahattin Bey bu arada Kahramanmaraş'ın gülosu. Sebahattin'le beraber bu serüveni gözlüğü tak Sebahattin Bey.
Gözlüğü takacağım.
Evet, şimdi Sebahattin Bey şu kraterleri bir kontrol et de bize bir yorumlarsan nasıl, şöyle kameraya bak. Pamukkale'ye ilk defa geldin. Neler hissettin bize anlatır mısın?
Başkanım, öncelikle size dokunuyorum.
Bir dokun dokun böyle.
Öncelikle size teşekkür ederim buraya getirip bizi gösterdiğiniz için.
Kameraya bak da anlat.
Ne bileyim, ilk defa gördüm burayı. Çok hoş ve çok güzel bir şey.
Evet, neye benziyor?
Bildiğin tebeşir yok mu?
Evet.
Aynı şey gibi ne diyorlar ona?
Kameraya konuşalım Sebo Bey.
Ne derler ya ona? Kireç gibi bir şey aynı ama taş.
Taş değil mi? Evet, çok güzel.
Güzel bir görüntüsü var.
Evet, gidiyoruz. Hadi bakalım gidelim Sebahattin Bey'le.
Gidelim. Çanakkale.
Pamukkale travertenlerine doğru çıktığımızda aşağı kapıdan girince ilk suya geldik. Su aslında yukarıdakiler oldukça sıcak ama bu biraz soğuk. Bunlar karbonatlı su diye düşünebilirsiniz. Şöyle gidelim. Tabi orada turistler fotoğraf çekiyor ve çok güzel bir atmosfer. Biz de burada birkaç fotoğraf çekelim. İzlemede kalın. Sebahattin Bey, buraya göle geldik. Neler söyleyeceksin? Şöyle dön de kameraya. Pamukkale'nin travertenlerinde çimecek misin şimdi? Nasıl buldun? Bak bakalım.
10 numara bir yer. Vallahi suyu da güzelmiş. Her yer çok güzel.
Hadi. Hadi gidelim bak.
Nasıl buldunuz?
Çok güzeldi. Keşfi çok güzeldi. Devamı geliyor arkadaşlar.
Çok ilginç, böyle küçük küçük kraterler oluşmuş. Yukarı doğru sular geliyor. Sebahattin Bey, neler söyleyeceksin bu oluşumlar bak şöyle neye benziyor acaba?
Vallahi başkan sanki zamanında buraya şey olmuş da neydi, ondan sonra deniz şöyle dalga yapar ya. Aynı onun gibi oluşumlar oluşmuş burada, çok güzel. 10 numara bir şey. Sizler de Pamukkale'ye bekliyorum. Sözü ve Sahip Kılıçdaroğlu'na bırakıyorum.
Burada kahverengi ve beyaz farklı renkler olmuş. Böyle bunu kamera çekerse böyle devam edelim. Güzel bir ambiyans olmuş. Buradan şurada bir üst kademe var. Bir üst kademeye şöyle çıkarsak aşağısı çok muhteşem. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz.
Sen böyle baksana. Pamukkale çok yoğun turist alan bir yer dedik. Gördüğünüz gibi arkada insanlar her yerden gelmişler. Oldukça da yoğun. Burada yüzenler var. Gayet güzel bir yer. Biz de böyle gidiyoruz. İnsanlar fotoğraf çekiyor, yüzüyor. Zaten grubun kalabalığını görebiliyorsunuz. Yukarıda sıcak su var da, yani kaplıcalar var. Orada da yüzebiliyorsunuz ama bizim zamanımız kısıtlı olduğu için sadece bu bölgedeki güzellikleri sizlere gösterelim istedik. Burada da baktığınızda insanlar gayet güzel yüzüyorlar. Böyle geldiğimizde Gayet güzel. Hello. İnsanlar gayet mutlu ve güzel burada yüzüyorlar. Buradan şöyle arkadaşları da gösterirsek. Evet. Pamukkale'den herkese kucak dolusu sevgiler ve kalp gönderiyoruz. Yukarıya doğru çıktıkça trafik oldukça yoğun.
Lan oğlum.
Sebahattin Bey'den böyle. Trafik yoğunlaşıyor, sıcaklaşıyor tabii.
Bu güzel.
Evet, Sebahattin Bey neler söyleyeceksiniz şu anda? Yani oldukça kalabalık insanlar geliyor. Pamukkale hakkında neler söyleyebilirsiniz?
Ortam on numara. Çok güzel bir yer. Gezilecek, gelip gezilecek bir yer. Ben ne desem boş.
Su sıcak mı Sebahattin Bey?
Başta soğuktu, yukarı çıktıkça ısınıyor su.
Evet, şöyle bakarsak herkes çimiyor Sebahattin Bey.
Çimiyor, geziyor, takılıyor millet.
Evet. Evet.
O yanlış. Öldürecekler.
Sebahattin.
Hayır.
Bir fayda var. Pamukkale travertenlerinin en üst noktasına geldik. Burada kafeterya var. Böyle ağaçların gölgesinde dinlenebiliyorsunuz. Çay içebiliyorsunuz. Buradan sonra birçok tarihi kalıntı ve oradaki tarihi termal sıcak su var. Orada yüzmek için ekstra bir ücret ödemeniz gerekiyor. Ama buralar da sıcak. Burada da yürüyüş yapabiliyorsunuz. Sebahattin Bey son bir değerlendirme yaptı. Tekrar dönüşe geçelim. Neler söyleyeceksin?
Dediğim gibi güzel bir mekan, güzel bir ortam. Hoş. Ben zevk aldım bundan. Gelip gördüm, gezdim Sait Hoca'nın sayesinde. Ben bundan zevk aldım. Bu kadar diyeceğim.
Sebahattin Bey buradan güzel yabancı hatunlar da var yani. Sen de çok ilgi odağı oldun. Yani o bikinili hatunlar da hep sana baktı yani.
Evet, o yabancı baktı, benim bir karizmam var burada. Bu karizmama baktı. <laughs>
Evet. Şimdi biz de Sebo sayesinde biraz karizma yapacağız. Şimdi burada biraz vakit geçirip daha sonra dönüşe geçiyoruz. Sizi buradaki Pamukkale travertenlerini bu güzel görüntüleriyle baş başa bırakırken biz de Sebahattin Bey'le biraz burada takılıyoruz.
Takılacak.
Ehlen ve sehlen. Ehlen ve sehlen.
Tamam.
Evet, burada kanal boyunda aşağı doğru inelim biraz. Kanal boyunda evet, muhteşem bir güzellik. İşte süper. Süper, süper. Evet, şöyle yukarıya doğru götürüyoruz.
Öldüm, öldüm, öldüm. Yeter artık. Öldüm, öldüm. Yeter artık, öldüm.
Evet. Pamukkale serüvenini de burada tamamladık Sebahattin Bey'le. İşte bu güzel traventerlerde. Sebahattin Bey, traventerler hakkında neler düşünüyorsun?
10 numara bir mekan.
Ne, adı neydi?
<laughs> Travente.
Evet.
Mekanları çok güzel. Burada yüzülebilecek yerler de var. Yüzülebilemeyecek yerler de var.
Herkesi
Herkesi buraya bekliyoruz. Gelip gezin görün.